Merhaba, Meditasyon Okulu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Zeynep Fahran. E, biliyorsunuz MOPLUS'ta ayın durumunda Ezgi hocamız şunu söylemişti. Ağustos ayı içinizdeki simyacıyı uyandırmak istiyor. E, şimdi e, ve aynı zamanda içimizde ateş elementi dışarıda ve içeride ateş elementi yükseldiğinde de bu ateşi, öfkeyi, sabırsızlığı aslında daha çok ilham kaynağına dönüştürmek üzere o simyacıyı uyandırmak adına çok değerli bir mesaj sunmuştu. Ben de bu e, mesajdan ilhamla bunu bedenimizde, zihnimizde, günlük akışımızda nasıl aktive edebiliriz, nasıl bedenleyebiliriz? Buna dair size rehberlik edebilecek, destek olabilecek bir nefes çalışması yaptım. E, biliyorsunuz ilk etapta şunu hissettim, bu mesaj, bu derin mesajı duyduğumda. Eğer içimizdeki simyacı nerededir, kalbimde nerede hissedebilirim dediğimde içimizdeki simyacının yerini kalbimde olduğunu hissettim. Kabalığın, öfkenin, e, negatif duyguların sevgiye, korkunun sevgiye, e, kabalığın empatiye, nezakete dönüştürüldüğü yer aslında tamamıyla kalbimizdeki bu yer. Zihindeki yargılamalar, suçlamalar, bundan do- dolayı tetiklenen öfkeler, haksızlığa uğramışlık, ihanete uğramışlık ya da sabırsızlık. Hepsini içimizdeki kalbimize yerleşip merkezlendiğimizde, o kalbimizdeki simyacıya teslim ettiğimizde onu sevgiye, ışığa, nezakete, empatiye, e, şefkate, merhamete dönüştürebileceğimiz bir alanımız var aslında kalbimizde. O yüzden de bu zihindeki negatif düşünceleri, yargıları, ihaneti, ne gibi suçlamaları ve kısır döngüleri, sertleşmiş e, yıllardan beri e, dönen o düşünceleri tamamıyla nefesimizle kalbe indirip orada yumuşatarak, orada işte içimizdeki simyacıyı uyandırarak sevgiye, ışığa, merhamete, empatiye dönüştürdüğümüzde aslında e, yeni insanlığa doğru da, Ağustos ayının bizi yükseltmek istediği yerlere doğru da daha kolay bir şekilde geçebiliriz. Tamamıyla bu niyetle içimizdeki simyacıyı uyandırmak ve aslında şöyle de bir metafor da kullanabiliriz. İçimizdeki simya laboratuvarını, yani civayı altına dönüştürdüğümüz, yani korkuyu da sevgiye dönüştürdüğümüz o simya laboratuvarını kalbimizdekini aktive edebilmek için bu nefes çalışmasını yaptırmak istedim. Öncelikle nefesi, e, zihnimizin o ağır döngülerini Dön- dönüştürmek için e, ateşin nefesinden bir e, yararlanacağız. Kapalabhati yapacağız ve zihni daha kolay bir şekilde hafifleteceğiz. Hafifletelim ki zihni kalbe rahatlıkla inebilsin. Öncelikle kalbe inebilmek için zihni hafifleteceğiz. Sonra kalpte güzel derin nefesler alacağız. Ondan sonra da bu simyayı çok aktive ettiğini hissettiğim bu enerjetik portalı, enerjetik mühürü verebilecek bir duayı sizinle birlikte okumak istiyorum. Bunu da dilerseniz sabahları ya da gece yatmadan önce kalbinize yerleşerek bu duayı da okuyabilirsiniz. Bu şekilde de meditasyonumuzu, nefes çalışma, meditatif nefes çalışmamızı sonlandıracağız. Şimdi çok konuştuk. Yavaş yavaş artık sessizliğimize doğru geçelim. Derin güzel nefeslerle nazikçe gözlerinizi kapatmaya başlayın. Ben size Kapalabhati nefesini anlatacağım. Derin pompalarla karnımızı içeriye doğru çekerek derin bir şekilde sadece burundan nefes vermeye odakladığımız bir nefes çalışması ve hızlı bir şekilde yapacağız. Onu ben size göstereyim. on adet yapacağız. üç nefes derin nefesler alacağız. Sonra on adet daha hızlı, güçlü Kapalabhati pompa nefesleri yapacağız. üç nefes daha alıp vereceğiz ve onuncu tekrardan sonra on adet Kapalabhati yaptıktan sonra biz zihindeki o parlamayı, temizlenmeyi, arınmayı hissedeceğiz. Şimdi ben size göstereyim. Sonra tamamıyla ben sizi yönlendireceğim. Derin bir nefes alıyorum burundan. Ağızdan bir boşaltıyorum nefesi ve pompalıyorum şu şekilde. Güçlü derin nefesler ve tamamıyla karından buruna doğru güçlü pompalarla on adet yapacağız. üç derin nefes alacağız. Bu şekilde üç döngü olacak ve tamamıyla şu niyetle yapabilirsiniz. Zihninizdeki ağır döngüler, ağırlaştıran düşünceler, e, sizi negatif yönde etkileyen tüm düşüncelerin temizlendiğini, her pompayla dışarıya atıldığını hissedin. Şimdi güzel derin bir nefes alın ve ağızdan boşaltın ve pompalara başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakın nefesi. Şimdi tekrar derin bir nefes alın, boşaltın ve tekrar başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakın nefesi.
Şimdi son döngüyü yapacağız. Başınız dönebilir. Eğer döndüğü zaman bırakabilirsiniz. Son kez tüm zihindeki negatif düşünceleri atmak, zihni hafifletmek, parlatmak niyetiyle güçlü on adet pompa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırakın. Derin güzel nefeslerle nefesler aksın. Zihninizin pırıldadığını, parladığını ve hafiflediğini hissedin. Parlamış, rahatlamış, hafiflemiş, temizlenmiş nefesinizle, güzel bir zihninizle, güzel bir akışla kalbe doğru ineceğiz. Şimdi zihnimizin sol kısmı aktiftir, sağ kısmı daha dingin, sezgisel taraftadır. Daha açıktır. Bu noktada nefes alışımızla zihnimizi sol tarafından sağ tarafına enerjiyi yönlendireceğiz. Nefes verişimizle zihnimizin sağ sezgisel tarafından boğazdan akıtarak kalbe doğru tüm enerjiyi akıtacağız. Yani nefes alacağız. Zihnin aktif kısmı sol kısmından sağ kısmına enerjiyi akıtacağız. Sonra nefes vereceğiz. Boğazdan enerji akarak, temizlenerek sağ kalbimize doğru, sağdan kalbimize doğru inecek enerji. Nefes al, soldan sağa, nefes verişle sağdan aşağıya doğru kalbe merkezleneceğiz. Nefes alıyoruz, soldan sağa doğru enerjiyi akıtıyoruz. Sağdan nefes verişimizle kalbe doğru tüm enerjiyi akıtacağız. Şimdi ben sizi yönlendireceğim. Nefes alın soldan sağa, nefes verin sağdan kalbe doğru aksın tüm enerji. Bu bir döngüyle devam edin. Nefes alın soldan sağa, sağdan aşağıya doğru kalbe.
Nefes alın soldan sağa, sağdan kalbe doğru. Birkaç kere daha bu döngüyü tekrarlayalım. Güzel derin bir nefes alın. Soldan sağa doğru enerjiyi akıtın. Sağdan nefes verişinizle tüm enerji boğazdan geçerek kalbe doğru insin, aksın, merkezlensin. Son kez yaparım. Nefes alın. Soldan sağa doğru enerjiyi akıtın. Nefes verişinizle sağdan, zihnimizden, boğazımızdan geçerek kalbe doğru nefesi verin. Şimdi tamamıyla kalpteyiz. Kalbin simya laboratuvarındayız. Kalbimizdeki simyacıyla buluşuyoruz. Derin güzel nefeslerinizle. Sadece derin güzel nefesler alın ve her nefes alışverişinizle kalbinizdeki o simyacıyla daha derin bir bağ kurmaya başladığınızı hissedin. Simyacı uyansın. Kalbinizdeki simya aktive olmaya başlasın her nefes alışverişinizle. Belki destek olmak için elleriniz kalbinizde birleşebilir. Nefesleriniz derinleştikçe kalbinizdeki simyacıyla bambaşka derin bir ilişki, iletişim kuruyorsunuz. Ve belki şimdi kalbinizde simyacının uyanmasıyla birlikte bir ışıktan portalın açıldığını hisset, hissedebilirsiniz. Dönen, ışıktan bir portal. Her dönüşüyle simya enerjisinin aktive olduğu bir portal.
Yargıları, negatif düşünceleri, öfkeyi, utancı, ağır ne gibi hangi his ve duygu ve düşünce varsa buraya, bu portala, ışıktan ve sevgiden olan bu portala verin, bırakın ve tüm bu negatif duygular, hisler, düşünceler ışığa, sevgiye, nezakete, merhamete, empatiye, sevince, neşeye dönüşsün. Portal aktive oldu. Simyanın portalı, ışıktan portal. Her nefes alışverişinizle bu portal açık. Bu portalın aktive olması için sadece bir nefes alışverişinizle kalbe inmeniz yeterli. İçinizdeki simyacı, kalbinize yerleşen simyacı aktive oldu, uyandı ve bu simya enerjisinin mühürü için bir dua paylaşmak istiyorum. Dilerseniz elleriniz kalbinize gelsin. Benimle birlikte bu duayı tekrar edebilirsiniz. Yüce Yaradan, beni barışının aracı kıl. Nefretin olduğu yere sevgi, hakaretin olduğu yere bağışlama, şüphenin olduğu yere iman, umutsuzluğun olduğu yere umut, karanlığın olduğu yere ışık, üzüntünün olduğu yere sevinç götürebileyim. Bana lütfet ki teselli edilmeyi değil, teselli etmeyi isteyeyim. Anlaşılmayı değil, anlamayı dileyeyim. Sevilmeyi değil, sevmeyi seçeyim. Çünkü vererek çoğalırız, affederek özgürleşiriz ve ölerek sonsuz yaşama uyanırız.
Nefes alışverişinizle başınız kalbinize doğru biraz yaklaşsın. Bu duadaki simyanın gücünü hissetmek ve bu niyetleri iyice bedeninizde, kalbinize yerleştirmek niyetiyle üç derin güzel nefes alın. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Benimle bu pal-, pay-, çalışmayı paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Daha nice çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.